Diyarbakır'daydım. iki bin üç ya da iki bin dört.
iki bin dört müdürüm.
Heh, doğru. Rahmetli Gaffar Okkan müdürümüzün projesi. Ondan sonra gelenler de devam ettirdiler galiba. Kimsesiz çocuklara emniyet bursu veriliyordu. Her yıl sonunda da diploma törenlerine biz de katılıyoruz. on beş sene olmuş ha? Sen beni hatırladın mı gerçekten?
Nasıl unutayım Rıza Baba? Bütün sınıf o günü iple çekmişiz. Heyecandan uyku uyumamışız tören olacak diye. Benim şaşırdığım esas siz beni nasıl hatırladınız?
Hatırlamadım. Sadece şüphelendim. İnsanın her şeyi değişse de bakışı, gülüşü değişmiyor. Cemal Şahin, okul birincisi. Ha? Kaç yaşındaydın o zaman?
on iki müdürüm.
<laughs> Liseden sonra polis koleji ha? Sonra Konya Emniyeti, oradan Urfa. <laughs> Oo.
Oradan da Ankara. En sonunda bu görev için İstanbul.
Biraz fazla mı gezmişsin Cemal?
Öyle oldu müdürüm. İstihbarat işleri, biraz da memleketin durumu karışık olunca örgüt davaları, onların soruşturmaları.
Bayağı aktif çalışmışsın ha? Üstlerinden bütün bilgilerini aldım.
Peki Bekir'in kızının davası nasıl düştü sana?
Eski paralel örgüt davalarından beri Bekir'e şantaj yapıldığını biliyoruz. Ama içerideki isimlere ulaşamamıştık. Kız kaçırılınca gizli görevle işe dahil olmam üzere emir geldi. Önce Halit Necipoğlu ki onu siz çözmüştünüz, sonra da Coşkun Komiser. Aslında kimliğimi hiç açık etmeyecektim ama sizin ekiple denk geldikten sonra hele de Rıza Baba'yı görünce sağlam bir iz bulup Coşkun'u köşeye sıkıştırınca sizi aramaya karar verdim. Engin müdürümle irtibata geçtik.
Çok hızlı gelişti her şey. Gittiğimizde Coşkun paketti. Kız da sapasağlamdı.
Bravo. Tertemiz bir iş.
Seni de soruşturmada biraz huzursuz ettim başkomiserim. Hakkını helal et.
Sağlık olsun aslanım. Ben de seni biraz hırpaladım, sen de hakkını helal et. <laughs>
<laughs> Lafı olmaz başkomiserim.
Alışığım diyorsun.
Lafı uzatmayacağım Cemal. Bize senin gibi dosdoğru bir adam lazım. Çok eksiğimiz var. Kayıplarımız oldu. Bizle devam edemeyecek arkadaşlarımız oldu. Düşün taşın. Eğer çalışırım dersen bu ekipte yerin hazır. Amirlerini düşünme. Ben onları ikna ettim.
İkna mı?
Söküp aldım desene sen şuna baba.
Ben kimseyi zorla almam. Gelen kendi isteğiyle gelir. Tamam mı evlat? Bir düşün sen bunu.
Düşünecek bir şey yok baba. Şeref duyarım.
Hadi hayırlı olsun o zaman.
Aramıza hoş geldin kardeşim.
Sağ olun müdürüm.
Cemal'ım hadi hayırlı olsun.
Sağ ol başkomiserim.
Ben Selin, hoş geldin.
Memnun oldum.
Bahar, hoş geldin.
Memnun oldum.
Birader hayırlı olsun. Hakan bende.
Eyvallah.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Etrafı gösterin. İki gün içinde devreye bekliyorum, tamam mı?
Baş üstüne Rıza Baba.
Gel gel. Emniyeti gezdirelim sana.